Esselamu Aleyküm. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti üzerinize olsun. Kardeşlerim, koronavirüs salgını biter mi? Bu salgın biterse başka bir salgın gelir mi? Bir yılı aşkındır olan bu zorlu süreçte virüse karşı çok çetin bir şekilde mücadele veriyoruz. Evvela Rabbim Celle Celaluhu bu süreci en iyi şekilde ve en güzel şekilde atlatmamızı bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim, şimdi evvela virüsün geliş sebebi neydi? Bunu açıklamıştık. Virüs ancak Allah Celle Celaluhu'nun askerlerinden bir tanesidir. İnsanlar Allah'ın dininden uzaklaştığı zaman, gaflete daldıkları zaman, fuhşiyat arttığı zaman Allah Celle Celaluhu bu ufacık bir virüs ile büyüklüğüne ve yüceliğine delalet ettirerek o ol demesiyle her şeyin oluvereceğini tüm insanlığa ve tüm dünyaya kanıtlamıştır. Kardeşlerim, ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Zahiral fesadu fil barri vel bahri bima kasabat eydin nas liyuziqahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun. Sadakallahul azim. İnsanların kendi elleriyle yaptıklarından dolayı karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah'a dönüş yapsınlar diye kendilerine bir kısım tattırılıyor. Şimdi kıymetli Müslümanlar, bu ayetin tefsirinde bakın ne buyuruluyor. Karada ve denizde düzenin bozulması demek, karada ve denizde tufan çıkma endişesi, bazı arazilerin bitki bitirmez duruma gelmesi ve tatlı suların tuzlu suya dönüşmesi. Gerek şehirlerde gerek kırsal alanlarda bozulmanın yaşanması. Arap dilinde mecazi anlamda kullanılan buradaki bahar kelimesi yerleşim merkezleri ve şehirler olarak yorumlanmıştır. Bugün dünyada kıtlık olması, kaynak suların azalması, yangınlar, seller, depremler, afetler, ölülerin çoğalması ve vesaire sayamayacağımız birçok sebebiyetten dolayı bereketin azalması. Ayet-i kerimede insanların kendi elleriyle yapıp ettiklerinden maksat, insanların kendi elleriyle yapmış olduğu günahlar, haksız yere suçlamalardan dolayı. Bugün bu yüzden kardeşlerim dışarıya çıktığımız zaman hangi bir Müslümana söylesek, Müslümanlığını hakkıyla, kulluğunu Rabbine karşı ifa etmiş oluyor musun? Elbette hayır diyecektir. Bakın öyle bir zamandayız. Bugün kişi ister İslam alimi olsun, ister İslam öğrencisi olsun fark etmez. Tüm Müslümanlar biz dinimizde eksiklik yaşıyoruz. Yani bırakın din düşmanlarını, dinin dışındaki insanları, biz Müslümanlar bile dinimizi hakkıyla ifa edemiyoruz. Bu yüzden dolayı kardeşlerim, yani kime söylerseniz gerçekten de biz belayı hak ediyoruz diyorlar. Ama bakın Allah'ın azabı çok çetin ve çok yücedir. Nemrut'u bir gözü kör, bir ayağı sakat, topal sinek ile öldüren Allah Celle Celaluhu, nice kavimleri helak eden, Firavun'u denizinde boğan Allah Subhanahu Teala bugün peygamberin ümmetine azap göndermiyorsa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine ki onu bilip ona dönüş yapalım diye bize belalar, musibetler gönderir. İnsan bunlardan ibret alması gerek. Arkadaşlar bugün virüs bize birçok şeyi anlatıyor. Bakın olduğunuz yerde dışarıya çıkamıyorsunuz. Tekrar yasaklar başladı ki lütfen bunlara da duyarlı olalım. Devletin, e, sağlık personellerinin almış olduğu kararlara uyun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde veba çıktığı zaman bakın o kişi ne evinden çıksın, bir kişide veba çıktıysa o kişi evinden çıkmasın buyuruyor. Şimdi insanlar bugün evlerinde oturması gerek. Eğer çıkarlarsa da mesafeyi korumaları gerek. Yani tedbirinizi alacaksınız. Tedbir almadan eğer virüse yakalanıp ölürseniz ki bu şehitlik mertebesi değil ama tedbir almanıza rağmen evinizde kalıp ölürseniz bu şehitliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yani bugün veba salgınında bile birçok sahabe hayatını kaybetmişti. Bugün bizler insanız, bizler aciziz. Bakın daha belki tövbemizi etmedik, tövbe vakti bulamadık. Bu virüs bizlere birçok şeyi anlatıyor ki ibret alabilene. Kardeşim ibret almak çok önemli bir şey. Bakın katı bir kalbe vaaz işlemez asla, ipin bile taşta izi vardır oysa. Ki bugün vaazcı ve nasihatçı birçok insanlar var. Ama ne olmuşsa bizim kalplerimiz katılaşmış, artık ibret almıyor, etki etmiyor. Ama bu virüs eminim birçok kişiye namaza başlattı. Birçok kişiyi Rabbine döndürdü dedik. Virüs tekrar kalkınca herkes tekrar masiyetlere başladı. Arkadaşlar unutmayın. Allah Celle Celaluhu o ol dedi mi her şey oluverir. Ve her şeyin çaresi de İslamiyet'tedir. Tüm bela ve musibetlerin, sıkıntıların gidericisi olan yalnızca Allah Subhanahu Teala'dır. Bugün bizler yapmamız gereken şey Allah'a hakkıyla kulluk vazifemizi yerine getirmek. Şimdi salgına gelince arkadaşlar sadece içimizde koronavirüs salgını yok. İçimizde yaygın bir şekilde faiz salgınlığı, yalan salgınlığı var. Bakın faiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde faizin her türlüsü haramdır. Ben ilk kaldırdığım faiz de amcam Abbas'ın faizidir diyerek faizi ayaklar altına almıştır. Faiz yiyen kişi, faiz, faiz ile uğraşan kişi Allah Celle Celaluhu ben ona savaş açmışım buyuruyor ayet-i kerimede. Yalancılık, lanetullahi alel kâzibin, Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şakadan dahi olsa yalan söylemeyin. Bugün tacir, tüccar işinde dürüst ve doğru olması gerekir. Ama bugün bizler iş sahipleri, tüccarlar ticaretinde çok etkin bir şekilde aldatmaca salgınlığı var. Ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çarşıya iniyor.
Çarşıya indiği zaman bir buğdaycıyı görüyor. Buğdaycı ıslanan buğdayı altı alıyor, kurusunu üste bırakıyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce o adamın yanına gidiyor. Ve diyor ki bu buğday neden böyle üstü kuru, altı ıslak? Ya Resulallah diyor, esabet hulme, onu yağmur suyu ıslattı, benim suçum yok. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Men gashşana feleyse minne. Bizi aldatan bizden değildir. Yani madem ki altı ıslaksa sen iyi olup kuru olan yeri üste bırakma. Şimdi kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin ölçüsünü bizlere belirledi. Bugün kardeşlerim, insan hayatının her anında, her alanında İslam'ı ve Resulullah'ın yolunu takip etmesi gerek. Kişi ticaretinde helale ve harama dikkat etmesi gerek. Patron işçinin hakkını daha alın teri kurumadan verilmesi gerek. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir patron, işveren, işçinin alın teri kurumadan hakkını ödemesi gerek diye vurgulamıştır. Bugün bir insan evde yemek yediği zaman, bakın Resulullah buyuruyor, hizmetçisi varsa hizmetçi yemeğe getirdiği zaman onu yemeğe davet etmeli. Yemek yemese dahi ona birkaç lokma vermeli. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı ne kadar güzel. Bizler bundan uzak kaldık. Yani bari bu virüs sürecinde bizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına bir dönüp bakalım. Ki kurtuluş ancak ondadır. Kurtuluşu herkes ister değil mi? قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Yani kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Kurtuluşa erenler müminler. Müminler muhakkak ki kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarını huşu içerisinde kılırlar. Boş işlerden muhafazakar olunurlar. Boş işlerle uğraşmazlar. Ferclerini muhafaza ederler. Bugün Müslüman acaba kişisel, herkes kendi nefsini hesaba çeksin. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu ne buyuruyor? Hasibu enfusakum kable en tuhasibu. Hesaba çekilmeden önce kendinize hesaba çekin. Ki hesaba çekileceğimiz gün artık bir dönüş olmayacak. Hesaba çekileceğimiz gün her iyilik ve her günahımız orada şahitliğin, hakimin şahit olduğu bir durum ile yüzümüze vurulacak. Bu yüzden dolayı kıyametin azabı çetindir arkadaşlar. Kıyamet günü gelmeden biz Rabbimize yönelelim. Ölüm bizi bulmadan biz ölüme gidelim. Ölüme hazırlanalım. Mümin ölüme hazırlanmalı buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Bu yüzden dolayı kardeşlerim, bu salgın hastalığında içimizdeki, kalbimizdeki salgınlıkları bitirmeye gayret edelim. İkiyüzlülük, ikiyüzlü insan cennetin kokusunu alamaz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kaş alan ve aldırtan, dövme yapıp yaptırtıran Allah'ın lanetine uğramıştır.
Bugün insanlar eşler arasında muhabbet yok, bereket yok. Neden? Çünkü eşler arasında sevgi yok ve sadakat yok. Ki eşlerin birbirleri üzerinde hakları vardır. Hani biz bunları parça parça anlatmıştık. Ama şu var ki gel gelelim bugün günümüzde biz bunlarla çok maruz kalıyoruz. Hocam ben eşimden razı değilim, boşanmak istiyorum. Arkadaşlar en ufak bir şeyde boşanmayın. Bakın bugün boşanmalar artmış ve Allah'ın en sevmediği helal şey boşanmadır. Bir Müslüman Rabbinin sevmediği helal de olsa, bakın helaldir ama Rabbinin sevmediği bir şeyi yaparsa nasıl ben Müslümanım deyip ben Rabbim için amel ediyorum diyebilir. Müslüman Allah'ın hoşnut olacağı şeyleri yapar. Kardeşlerim dikkat edelim. Kardeşlerim lütfen kendi nefsimizi e, sorguya çekelim. Nefsimizi bir haddini bildirelim. Men arafe nefsehu fakat arafallah. Nefsini bilen Rabbini bilir. Bu virüs sürecinde tefekküre dalalım. Tefekkür fil mahlukat ve la tetefekker fil halik. Yaratılanlar hakkında tefekküre dalın. Hep düşünün. İnsanların varoluşunda, dağların dik oluşunda, göklerin yükseltilişinde ama Allah Celle Celaluhu hakkında fazla tefekküre dalmayın. Bu yüzden dolayı kardeşlerim, dediğim gibi tefekkür insanı olgunlaştırır. Tefekkür insanı kemalete erdirir. Rabbim akıl-ı selim ile tefekküre dalmayı nasip eylesin. İkinci olarak arkadaşlar, salgın hastalık elbet gelecek. İnsanlar bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hadis-i şerifinde, ey muhacirler topluluğu, beş şey vardır ki size bulaşmasından Allah'a sığınıyorum. Buyurduktan sonra sözlerine şunları ekliyor Allah Resulü. Bir toplulukta açıktan fuhşiyat işlendiği vakit mutlaka orada veba hastalığı ile geçmişlerinde hiç meydana gelmemiş ve yayılmamış olan hastalıklar meydana gelecektir. Bakın geçmişte hiç başlarına gelmemiş bir veba salgınlığı başlarına gelecektir. Bu yüzden dolayı kardeşlerim bugün bu virüs salgını mesela veba gibidir. Aynı vebanın bir salgın hastalığıdır. Tekrar gelir gelmez onu Allah bilir ama fuhşiyat artarsa, yeryüzünde bozgunculuk yaparsak, zina açık bir şekilde işlendiği zaman, içki günahlar meşrulaştırıldığı zaman açık bir şekilde, hayasız, iffetsiz bir şekilde yapılırsa ki Allah Celle Celaluhu o zaman tekrar bize bu hastalıklarla müptela kılar. Bu yüzden dolayı kardeşlerim, tubu ilallahi tevbeten nasuha. Yüce Allah'a dönün, tövbe edin. Ona nasuh, samimi bir tövbe ile tövbe edin diyorum. Rabbim Celle Celaluhu tüm müminleri bu salgından ibret almayı ve kendisine layıkıyla dönüp tövbe etmeyi, tövbesi makbul olan müminlerinden eylemeyi cümlemize nasip eylesin. Selam.